Günümüzde arkeolojik çalışmalar neticesinde geçmişte yaşamış kavimler hakkında çok önemli bilgiler elde edilmiştir. Ve yapılan araştırmalar neticesinde tüm bu bilgilerin Kur'an ayetleriyle tam bir uyum içinde olduğu görülmüştür. Kur'an'da geçen bu haberlerin arkeolojik verilerle doğrulanması, Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu ve asla bir beşer sözü olamayacağını bir kez daha ortaya koymuştur. Kur'an'ın sadece geçmişten değil, geleceğe dair verdiği haberler de doğru çıkmış, olacak dediği pek çok hadise tıpkı ayetlerde anlatıldığı gibi vuku bulmuştur. Kur'an'ın verdiği bu haberler gaybi haberlerdir ki görünmeyen, hisler ve akıl ile bilinmeyen, hazırda olmayan gizli hadiselerdir. Bir beşerin geçmiş ve gelecekteki hadiseleri kendi ilmiyle bilmesi kesinlikle mümkün değildir. Hele bu beşer ümmi ise, yani okuma yazma bilmiyorsa, hiçbir kitap okumamış ve hiçbir harf yazmamış ise. Madem bu haberleri böyle bir beşerin ilmine dayandırmak mümkün değildir, o halde kabullenmek gerektir ki Kur'an gaybları en iyi bilen Allah'ın sözüdür. Kur'an'ın Allah kelamı olduğu hususunda hiçbir şüphe yoktur. Fakat asrımızın en büyük cehaleti Kur'an'ı hakkıyla tanıyamamak ve ondaki hakikatlere lakayt kalmaktır. İşte bundan istifade etmeye çalışan küfür ve inkâr çeşitli hilelerle müminlerin kalplerine şüpheler atmakta, hatta ne acıdır ki bir kısmını kandırmaktadır.
Allah onların Kur'an hakkındaki tüm hilelerini boşa çıkaracağını, onu biz indirdik ve elbette biz koruyacağız ayetiyle bildirmiştir. Evet, onlar Kur'an'a hiçbir şey yapamayacaklardır. Ama görünüyor ki Kur'an'ı hakkıyla tanıyamayan Müslümanlara çok şey yapacaklardır. Maksadımız Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir nur olduğunu ispat etmek, Kur'an güneşinin üflemekle söndürülemeyeceğini göstermek, bu konuda ortaya atılan şüpheleri yok etmek ve bu sayede müminlerin Kur'an'a olan imanlarının artmasına vesile olmaktır. Şimdi Kur'an'ın geçmişe ve geleceğe dair verdiği haberlerle asrımızdaki arkeolojik çalışmalar neticesinde ortaya çıkan gerçekleri kıyas edeceğiz. Bu sayede Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunu arkeologların ve tarihi kayıtların tasdikiyle ispat edeceğiz.